Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zula oynuyoruz. Zula kanalımızda bir seri haline gelecek. Bu Zula'nın ilk bölümü arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 100 abone olduğumuz zaman videoya facecam koyacağım. Odaya girdim, ben bir kere öldüm. Şimdi o da az kişi mi? Biz takım az kişi ama öndeyiz. Bu arada arkadaşlar bir sorundan dolayı şu an sizde videoda kasıyor olabilir arkadaşlar. Ah. Al bunu da. Şu taraftan bir yerden basalım ya. Buraya hiç adam gelmiyor. Geliyor şuradan. Ama bizim adam tuttu orayı. Mermi bitti lan. 20 tane kaldı son. Alın ben varım. Allah Allah Allah. Aman aman. Korktum lan. Ya abi ya. Yandan gelinir mi ya? Bu video kısa olacak arkadaşlar. Şu an bizim takımımız 34 puan. 60 puan olduğunda videoyu bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bu aralar internetim kotamı açtığımdan dolayı internetim yavaş arkadaşlar. O yüzden videoları çok zor yüklüyorum arkadaşlar. Lan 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 oğlum. <laughs> Lan. Hah tamam. O yüzden videoları zor yüklüyorum arkadaşlar. Bu ayın 10'unda şu an siz videoyu ayın 1'inde mi izliyorsunuz?
31'inde ya da 1'inde izliyorsunuz. Şubat'ın 10'unda internetim düzelecek. O zaman arkadaşlar daha uzun videolar atmaya çalışacağım. O zaman internetim hızlı olduğu için çabuk yüklerim videoları. İnternetim yavaş olduğundan dolayı da şu an videoda kasıyor. Adam burada kalmış lan. Gel gel. Gel babaya, gel babaya. Oo. Arkadaşlar ilk videomuz Life is Strange'ti. Life is Strange benim stoğumda duruyordu. Fakat yanlışlıkla stokta bulunan videoların dosyasını silince o videoda GG oldu. Yani Life is Strange gelmeyecek arkadaşlar. Ondan dolayı özür dilerim. Fakat Mart'ın başı falan o civarlarda şey gelecek. CSGO gelecek arkadaşlar. CSGO Global Offensive o gelecek arkadaşlar. Ondan sonra bir seri daha var. O da The Forest arkadaşlar. O da gelecek. Öyle arkadaşlar, yeni serilere de başlayacağız. Bunu da hatırlatayım, söyleyeyim dedim arkadaşlar. Burada adam var mı lan? Varmış. Al. Al bunu da al. Lan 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 lan. Bu niye buraya düştü? Pıtı pıtı. Burada adam yok değil mi? Oy. Headshot. Ay. <laughs> Kesiyordu lan. Niye öldürdü ki? Bas önden. Lan oğlum görmüyorsunuz mu lan gözünüzün önündeki adamı? Sakat yok.
Allah Allah. Biraz da başka silahla oynayalım. M468 ile oynayalım. Bu silah da güzel. Şarjörü çabuk dolduruyor. Çık lan. Bu silahı da çok seviyorum ya. Çok güzel silah bu. Birinci sevdiğim neydi lan onun adı? Dur bakalım. ARX 160 Cobra. İkinci sevdiğim silah M6 Kanuni. Üçüncü sevdiğim silah M468. Çok süper bir silah ya. Bu çok seri sıkıyor yani. Gücü de bayağı iyi silahın. 60 puan alacağız dedik. 80 puan olduk. 90 olsun, bitireyim videoyu. Konuşunca zaman bayağı çabuk geçti. Yalnız videoda bayağı kötü oynadım. 14'e 9 oynuyoruz. Berbatız şu anda. Ama kasmadan da kaynaklanıyor yani. Kasma da etkiliyor benim oynamamı. Videodan önce bir odaya girdim. 54'e 14 oynadım. Yani bayağı iyi oynadım orada. Biri daha mı vardı? Birini daha gördüm sanki. Aynen bak, biri varmış bak dedim. Lan lan lan. Ah aha aha aha. Ya orada ölmeseydik güzel olabilirdi. Neyse arkadaşlar, 94 puan olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Eğer hala kanalıma abone değilseniz kanalıma da abone olmayı unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bay bay.